<clears throat> Merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrar <clears throat> video çekme cesaretini kendimde toplayabildim ve bu videoyu çekiyorum. Şu anda tarih 24 June İngilizce. Türkçesine bakmadım önceden, aklıma gelmedi. Neyse. Bir dakika çok. Evet, 24 June en son neredeyse bir ay önce video atmıştım. Bu da bipolar günlükleri değildi. Uzun bir ara verdiğimin videosuydu o. Çünkü hiçbir şey yolunda gitmiyordu. Sınavlar falan filan. Her şey üst üste geliyordu. Spor salonuna gitmiyordum. Yani ödemeyi yapıyordum ama gitmiyordum. Öyle bir durumda sürekli ne geldi yiyordum falan filan. Her şey çok kötü ilerliyordu. Şu anda ondan pek bir farkı yok. Ama en azından kendimi biraz daha toparlamış hissediyorum. En son 29 Mayıs'ta video atmışım. Ama en sonki bipolar günlükleri videosu 19 Mayıs'ta. Yani bir aydan uzun bir süre evvel. Bu süreçte neler oldu? Vallahi hiçbir şey olmadı. Oyun oynadım normal. Uzun bir süre yemeğimi berbat bir şekilde yani ne geldi yedim. Spor salonu zaten bir üç gün gittim. Bir nasıl desem. Mesela bir ayı 4 hafta gibi götürsek. Şu an 3. haftadayım. <clears throat> Şu bir ay için ödemeyi yaptım. Yani neyse. Bir ay için spor salonunda ödemeyi yaptım. İlk hafta 3 gün gittim. İkinci hafta gitmedim. Üçüncü haftadayız. Bir haftanın birinci günü gitmedim. Bugün ikinci günü. Bugün de gitmek istiyordum ama gitmedim. Neden? Çünkü yarın sınav var ve bu semester için son sınav olacak. Son sınavımız olacak ve <clears throat> o sınavdan sonra artık gerçekten locked in olmaya kararlıyım. Ne olacak? Sabah erkenden kalkacağım. Erken uyuyacağım şu anda. Şu anda saati demedim değil mi? Şu anda saat 24 June 2025 saat akşam 9:30. <clears throat> Kim olmuş? Ha, neyse. Bir dakika, time out at. Yani neyse, bu sonradan bakarım. Sonra bakarım. Arkadaşların Discord grubundayım ama her şeyi sessize aldım falan.
Bu videoyu çektikten sonra biraz bakacağım ve saat 10'da uyumayı planlıyorum. En kötü 12'de uyurum. Sabah saat 9'da sınav var. <clears throat> 9'da orada olmak için saat 6'da kalkmam gerekiyor falan filan, neyse. <clears throat> Bu kadar süreçte neler oldu? Yeni kıyafetler oldu. Bazı malzemeler aldım. Daha da kendime bakabileyim diye. <clears throat> Yüzüm ama yüzümle alakalı pek bir şey olmaz zaten. <clears throat> Daha da kötüye gidiyor. Kilom 71'e çıkmış, hatta 71'i bile geçmiş bile olabilir. Daha fazla çıkmasını istemiyorum. 75'e çıksın istemiyorum hiç. Çıkmaz çünkü yarın değil de yarından sonraki gün <clears throat> spor salonuna gideceğim. Yarın hem üniversite olduğu için gitmeyeceğim hem de normal hazırladığım planda haftanın 3. günü rest day, yani dinlenme günü olması gerekiyordu o yüzden. Onun dışında odamı bayağıdır toparlamıyordum. Bugün topladım. Tertemiz oldu her şey. Bayağı bir topladım hatta derinlemesine falan filan. Neyse. Başka ne oldu? Yeni bir mouse aldım. Bunu paylaşmış mıydım hatırlamıyorum. Yeni bir mouse. Başka... Ha, benim paylaştım mı bunu? Benim kedi bir tane daha yavru verdi. İşte arada onunla oynuyorum falan. Başka bir şey oldu mu? Üniversitede normal geçiyor her şey yani. Gayri adi hiçbir bir şey, gayri adi diyorum da yani <clears throat> unusual hiçbir event olmuyor. Yani arada döner yiyoruz, arkadaşlarla sohbet ediyoruz, eğleniyoruz falan filan. Geri gittiklerimde ben çoğu zaman gitmek yerine eve dönmeyi tercih ediyorum. Neden? Çünkü ben eve gitmek zaten benim için uzun vakit alıyor. Yani sınavdan çıkıp eve vardığımda saat 3 olmuş oluyor. Yani günün yarısı bitmiş oluyor. Gerek yok. <clears throat> Başkaları gibi 15 dakikalık mesafede kalmıyorum üniversiteye. Onun dışında tek değişen şey iyi anlamda biraz daha bakımlıyım, biraz daha odamı toplu tutmaya çalışıyorum.
Oynadığım oyunları sayısını azalttım. <clears throat> Hala League of Legends oynuyorum. Onun dışında arada arkadaşlarla Minecraft oynuyoruz. Arada <clears throat> diyordum ya şey bir oyunu istemesem bile oynamaya kendimi mecbur edeceğim ki ne bileyim oyun dozajım mı dolsun, neyse işte consumption'ım dolsun işte, o yüzden onu yapmaya devam ediyorum. <clears throat> Böyle yaparak kaç tane oyun bitirdim şu ana kadar? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane oyunu tamamladık. Nasıl yani? Ya 10 saat ya da hikayesini bitirdim yani böyle. Paper Lily ama mesela çok güzeldi. Onun hem hikayesini bitirdim hem de 11 saat oldu yani. O kadar güzeldi. En son Bloody Hell'i oynadım 6 saat. Tüm achievement'larını da aldım. Güzeldi. Sheepy Short Adventure var. Onu bitirdim. Ama tüm achievement'larını almadım. Yani oyunun ana hikayesi bitti. Öyle bıraktım onu da. <clears throat> Güzel oyundu aslında. Zorlasam yapabilirdim ama biraz yanlış bir şekilde bitirdiğim için ikinci bir defa da bitirsem yine tüm achievement'ları, başarımları almıyorum. Üçüncü bir defa da bitirmem lazım, o da. O kadar invest edemem. <clears throat> Aslında speedrunlasam bir saat oyunu bitirmeye gider. Bir saatte ikinci defa bitirmeye gider. Tüm achievement'ları yaparım ama o hevesli değilim. <clears throat> Neyse. İşte sıradaki de Bloons Tower Defense 6. Onu zamanında 6 saat falan oynamışım. Şimdi sadece 3 saat oynasam yetecek. Çünkü bu zaten hikayesi falan filan yok bunun. Ondan sonra galiba güzel oyunlar geliyor. Bakayım. ETS geliyor. Yani pek benlik değil ama güzel oyun. Half-Life var. Helltaker istiyorum falan filan, neyse bu oyun videosu değil. Dediğim gibi LoL oynuyorum falan filan. Değişen bir şey yok. Şu konudaki hala yalnızım. Yani bu uzun bir zaman değişmeyecek. Ve bundan da acı çekmeye devam edeceğim ama ne yazık ki gittikçe alışıyor insan buna. Alışıyor demek artık acıtmıyor değil, daha az acıtıyor. Ne yazık ki. <clears throat> Arada neyse gürültü bozuntusu gitti.
Görüntü kirliliği mi ne amına koyayım? Doğru kelimeyi de bulamıyorum. Neyse. Biraz gerildim, evet, biraz sinirlendim ama olsun. <clears throat> Onun dışında günlerim berbat geçiyor. Bugün biraz, biraz daha iyi oldu ama yarından itibaren daha iyi olacağını ümit ediyorum. Her şeyin spor salonuna gitmeye başlayacağım. Sonraki ay, bu ay bitmeden bir iş aramaya çalıştım ve sonraki aydan da başlayayım istiyorum. <clears throat> Part time bir iş, sonuçta full time olmasın. Yakında bir yerlerde bir mağazada çalışmak isterim. Evet. Ama o kadar yakın olmasın ki tanıdığım insanlarla yüz yüze gelmeyeyim. Yani bu benim hoşuma giden bir şey değil. Rahatsız ediyor beni. <clears throat> Artık 10 üzerinden falan değerlendirme videosu yani yapmayacağım yani videonun sonunda. Sadece nasıl bir gündü onu kelimelerle ifade edeceğim. Basit kelimelerle. Bu ana kadar kötü geçti her şeyim. Bu an en azından bugün yani demek istediğim. Bugün en azından video çektim. Odamı topladım ve video çektim. En azından bunu farklı yaptım. İleriki günlerde daha da bir sürü şeyi farklı yapmak istiyorum. Evet, evde egzersiz de yapmıyordum. Sabah egzersizimi de yapmayı bırakmıştım. Evet, hiçbir şey yapmıyordum yani. Hiçbir spor falan yok. Zaten yani anlaşılıyordur belki biraz kilo almışım yani. 71 olmuşum yani. 67'ye düşmüştüm bir ara. 67 hatta 66 falan filan. Neyse. Umarım yoluna koyulur. Yoluna düşer. Bu ne videosu olacak? Hiç böyle günlük videosu gibi olacak yani. <clears throat> Bipolar günlükleri videosu değil bu. Artık bipolar günlükleri bitti. Çünkü bilmiyorum yani bipolarlığımı gösterecek bir şey yaşıyor muyum? Yaşadım mı son zamanlar? Hayır. Yani hiçbir event olmadığı için zaten hayatımda <laughs> böyle bir duygu patlaması falan filan olmuyor. <clears throat> Durduk yere üzülmüyorum, sinirlenmiyorum. Beni hala bazı şeylere, yani ufak bir şeye aşırı sinirlendiğim olabiliyor ama kontrolü hiçbir zaman elden vermiyorum. Bu yüzden bir sorun yaşamıyorum ve biraz daha normal insan psikolojisine sahip olduğumu söyleyebilirim kendim hakkında. <clears throat> Tabii ki de artık bipolar değilim diye bir şey söylemiyorum ama bunu vurgulamak istemem. <clears throat> Evet, nasıl diyor? Velhasıl kelam mı? Velhasıl kelam, ben bu videoları artık normal bir günlük videosu gibi adı altında paylaşacağım. Büyük ihtimalle editsiz falan filan olacak. Uğraşamam bilgisayara, bilgisayarda editle falan filan yok. Yani uğraşamam. Öyle. Yarınki sınav kolay olacak. Hiçbir dersten de kesilmedim şimdiye kadar. Bu yarınkinden de kesilmem çünkü galiba 37 falan filanla giriyorum. Yani 14 bile yeter tabii ki, 17 olması lazım minimum. Yoksa yine kesiliyorum. <clears throat> Final exam'den minimum 17 almamız lazım. Yoksa yani kesiliyoruz. Öyle işleri yoluna koymayı ümit ediyorum. Bugün önceki günlerle kıyaslama yapmayacağım. Hiç de fena olmayan bir gündü. O kadar da iyi değil ama. Yani kötü de değildi yani. Öyle. <clears throat> İyi günler herkese. Umarım siz de koyduğunuz hedeflerin, kendiniz için koyduğunuz hedeflere ulaşabilirsiniz. Ben ulaşmadım tabii ki ama bunun için çabalamaya başlayacağım artık. Artık kendimi toparladım ve çeki düzen vermek istiyorum. Bu kadar özbaşınlık yeter. İyi günler herkese.